Ben yalan söylemeyi pek beceremem Esma. Bu konuda yalan söylememi bekleme benden.
Peki ne yapacağız?
Korkuyor musun?
Evet, korkuyorum.
Bu iyi. Çünkü ben de korkuyorum.
Sanıyorlar ki parayla kız alınır. Alınmaz. Görecekler.
İşte olacak olan bu. Ne zaman polis geçse, onu da geçtim, yolda polis görsen korkacaksın. Değer mi be Kazım?
Değer Kirve. Değer.
Sen de istediğin zaman çok korkutucu olabiliyorsun. Korkutucu olmak hoşunuza mı gitti Selim Bey?
Hayır. Az önce hiç tereddüt etmeden sen dedin ve bu çok hoşuma gitti.
Ama sonra da Selim Bey dedim. Şarap lekesi. Ne diyeceğim evdekilere? Selim'le şarap içerken üstüme mi döktü diyeceğim.
Sarhoşuz galiba.
Hayır, sarhoş değilim.
Ben bir kahve yapacağım. Sonra üstünü temizleyeceğiz ve seni temiz ve ayık bir şekilde evine bırakacağım. Esma iyi misin?
Daha iyiyim. Duş yapmak iyi geliyor.
Yiyecek bir şeyler getirdim, kapının arkasına bırak.
Esma'yı merak ettim. Aramadı değil mi seni?
Yok, aramadı.
Nerede bu kız? Hiç böyle yapmazdı. Mutlaka arardı.